Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Bayraktar TB3 535 saat uçuş süresine ulaştı. Bir test daha başarıyla tamamlandı. Baykar, Bayraktar TB3'ün orta irtifa sistem tanımlama ve performans uçuş testini başarıyla tamamladığı teste dair görüntüleri paylaştı. Bayraktar TB3'ün toplam uçuş süresi 535 saate ulaşmış oldu. Türkiye, savunma sanayinin göz bebeklerinden olan insansız hava aracı teknolojisinde attığı adımlar ile tüm dünyanın dikkatini çekmeye devam ediyor. Baykar tarafından yerli ve milli imkanlar ile üretilen Bayraktar TB3 silahlı insansız hava aracı başarılı